Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Bulut. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Dostlarım, biliyorsunuz ki İbrahim Bulut YouTube kanalında ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomuzda bunlardan bir tanesi olacak. Dostlarım, videomuza başlamadan önce İbrahim Bulut YouTube kanalına abone olmayı ve yüklediğimiz videolara beğeni ve yorum yapmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bu bana vereceğiniz en büyük desteğiniz olacaktır. Sizler bana bu desteği verdiğiniz sürece ben de daha kaliteli ve daha yararlı videolarla karşınızda olmaya gayret gösteriyorum değerli dostlarım. Şimdi dostlarım, biliyorsunuz ki hemen hemen hepimizin başına mutlaka gelmiştir. Hesaplarımızın çalınması, sosyal medya hesaplarımızın çalınması veya banka hesaplarımızın dahil hacklenip para çekilmesi veya adımıza hesapların açılması, bu TikTok, Instagram, Facebook gibi sosyal medya hesaplarımızın çoğu zaman hemen hemen dediğim gibi başımıza gelmiştir. Çalınması, hacklenmesi ve şifrelerin değiştirilmesi veya telefon numaralarımızın değiştirilmesi, bir şekilde hesaplarımız çalınıyor arkadaşlar. Peki bunun altında ne yatıyor ve nasıl bu kadar kolay bir şekilde bu hesaplar çalınabiliyor? İki kademeli güvenlik açık olduğu halde iki aşamalı güvenliğimiz açık, telefon numaralarımız ekli, e-maillerimiz ekli, şifrelerimiz var ve buna rağmen hesaplarımız maalesef ele geçiriliyor. Peki bunun sebeplerini arkadaşlar çok kısa ve net bir şekilde sizlere anlatacağım. Mutlaka ve mutlaka sizlerin de başına gelmiştir ve bu nedenlerden dolayı hesaplarınız çalınmıştır arkadaşlar. Bu hem telefon için geçerli hem bilgisayar için geçerli. Ben bilgisayar üzerinden göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu yöntemler dediğim gibi bilgisayar ve telefonlar her ikisi için de geçerli. Her ikisinde de bunları yaptıysanız ve yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka çok dikkat etmeniz lazım. Bunlardan dolayı hesaplarınız çalınıyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bilgisayar üzerinden devam edelim. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık ve bilgisayar üzerinden tek tek sunum şeklinde sizlere anlatacağım arkadaşlar. Bunların zararları nelerdir ve hangi tehlikeler altında olursunuz VPN kullanırsanız. Bunları bu videoda anlatacağım sizlere değerli dostlarım. Şimdi arkadaşlar, ekranımda da görmüş olduğunuz gibi bilgisayarda VPN zararları. Merhaba, bugün bilgisayarda VPN'in zararları hakkında konuşacağız. Güvenliği nasıl etkilediğini, kullanımın avantajlarını ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini ele alacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Şimdi burada tek tek ve açık bir şekilde sizler de bilgisayarı yani videoyu durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada tek tek sizlere okuyup söyleyeceğim arkadaşlar ve bununla ilgili de konuşacağız. Şimdi sevgili dostlar, şurada bir bakalım. Şimdi internet trafik analizi, kötü niyetli kişilerin VPN trafiğini izleyerek kullanıcı verilerine erişmeleri mümkündür. Bakın çok dikkat edin ne demek istediğimi. Kötü niyetli kişilerin VPN trafiğini izleyerek kullanıcı verilerine erişmeleri mümkündür. Yani bir VPN bilgisayarınıza yüklediniz veya telefonunuza yüklediniz. Bir VPN'e bağlanıp bu şekilde herhangi bir site veya herhangi bir uygulamaya girmeye çalıştığınız zaman arkadaşlar, onlar istedikleri zaman bütün bilgilerinize ve verilerinize maalesef ki maalesef ulaşabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi ikincisinde ne diyor arkadaşlar? Şöyle. 2. VPN servis sahteciliği. Çeşitli VPN sağlayıcıları güvenilir olmayabilir ve kullanıcı bilgilerini kötüye kullanabilirler. Yani senin bilgilerini aldığınız zaman, hani ilk başta dedim ya, senin orada bütün bilgilerine, verilerine ulaştıkları için o bilgisayarda veya o telefonda, o VPN sayesinde istedikleri bütün şifreleriniz olsun, hesaplarınız olsun, banka hesaplarınız olsun, kullandığınız şifrelere, kullandığınız e-maillere kadar her şeye ulaşabiliyorlar maalesef. Ama bu konuda çok dikkatli olun. Güvenmediğiniz VPN uygulamalarına veya tarayıcılarına mutlaka ve mutlaka onlardan uzak durmanız lazım. Hiçbir şekilde bulaşmamanız lazım arkadaşlar. 3'e gelelim. Bazı VPN bağlantıları ya da yazılımları üzerinden veri sızdırmaları yaşanabilir. Bakın dikkat edin ne demek istediğimi arkadaşlar. Bazı VPN bağlantıları ya da yazılımları üzerinden veri sızıntıları yaşanabilir. Yani verilerinizi, bilgilerinizi başkalarıyla da paylaşıp tekrardan siz sıkıntıya koyabilirler arkadaşlar. 4'te ne demiş? Şöyle, veri güvenliği sorunları. VPN sunucularında veri güvenliği soruları yaşanabilir ve kullanıcıları için risk oluşturulabilir. Arkadaşlar gerçekten bakın bu çok önemli bir durum. Birkaç defa başıma da geldi. Ben o yüzden bu videoda yapma gereği duydum. Bilgisayarıma ben bir tarayıcı, yani bir tarayıcı indirmiştim ve bu tarayıcının VPN özelliği vardı. Ben bu VPN üzerinden YouTube hesabıma girmiştim ve 3 gün sonrasında benim YouTube kanalım çalındı. Ve iki aşamalı güvenliğinden tut e-mailine kadar, telefon numarama kadar her şeyi kaldırmıştı ve şifreyi değiştirmişti. Bir şekilde YouTube'a ulaştım ve kanalımın çalındığını ve bana ait olan kanalda şu videoların yüklendiği ve canlı yayınların yapıldığını ispat edene kadar tam bir hafta boyunca iletişim halindeydim ve bir şekilde tekrardan benim olduğum, yani YouTube kanalımın benim olduğuna ikna olduktan sonra tekrardan YouTube kanalımı geri alabildim. Sadece o VPN yüzünden benim hesabım çalındı. Ve aynı şekilde telefonumda ben bir kere VPN kullanmıştım arkadaşlar ve bu VPN'den de Instagram hesabım çalınmıştı ve o Instagram hesabımı yine aynı şekilde zar zor alabilmiştim. Şimdi konumuza tekrardan geri dönelim arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru geldiğimiz zaman VPN kullanımının tez avantajları bunlardı arkadaşlar. Şimdi şurada gizlilik endişeleri. VPN kullanımı kişisel verilerinizi bir üçüncü taraf güvenmek anlamına gelir. Yani burada ne demek istiyor? Siz bir VPN indirip veya bir VPN'i telefonunuza kurduğunuz zaman bir program olur. Bu bir tarayıcı üzerinden olur. Yani bir VPN'e bağlandığınız zaman üçüncü bir kişiye bütün bilgilerinizi aktarmış oluyorsunuz. Ve o kişiye güvenmek zorundasınız ve ne kadar güvenirsiniz onu bilemem ama bütün bilgilerinizin onlara gittiğinden emin olabilirsiniz arkadaşlar. Buna rağmen yapmak istiyorsanız tabii ki siz isterseniz yaparsınız arkadaşlar. Yavaş internet hızı. VPN bağlantıları internet hızınızı yavaşlatabilir ve gecikmelere neden olabilir. Fiyat. Ücretsiz VPN'ler genellikle kullanıcı verilerini toplar ve satış yapar. Ücretli VPN'ler ise maliyetli olabilir. Şimdi burada ne demek istiyor arkadaşlar? Aslında burada diyor ki bir VPN kullanacaksanız ücretli VPN'leri kullanın. Bunlar ücretsiz VPN'lerden daha çok güvenilir. Niye daha çok güvenilir? Çünkü onu siz bir para karşılığında satın aldığınız için sizin verilerinizi korumak zorunda, saklamak zorunda ve kimseyle paylaşmama şartı vardır orada. Ama siz burada ücretsiz bir VPN'e bağlandığınız zaman Bu ücretsiz VPN sizle ücretsiz herhangi bir para almadığı için bunu üçüncü kişilere satış yapabilir. Yani sizin bilgilerinizi, sizin nereye girdiğinizi, mesela bugün bir internet sitesinden bir şey araştırdınız veya bir televizyona baktınız, bilgisayara baktınız, telefona baktınız. Sizin bu verilerinizi üçüncü taraf kişilere satabilir ve buradan da nelere girdiğinizi ve nelere baktığınızı reklam olarak karşınıza çıkabilir arkadaşlar veya başka bir şekilde olabilir. VPN kullanırken nelere dikkat etmeli? Bakın burada zaten görsel olarak da söylemiş arkadaşlar. 1. VPN sağlayıcıları. Güvenilir bir VPN sağlayıcısı seçin ve kullanıcı yorumlarını araştırın. Yani bir VPN'e ihtiyaç duyduğunuz zaman onu iyi araştırmanız lazım. Ne kadar güvenilir? Oradaki yorumları okuyun. Daha önce kullanan kişilerin yorumlarına bakın, açıklamalarına bakın ve bu şekilde güvenecekseniz ondan sonra güvenin arkadaşlar. 2. Şifreleme ve protokol seçimi. VPN bağlantınızı şifreli ve güvenilir bir protokol ile yapılandırın. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Burada log tutulmaması. VPN sağlayıcınızın hiçbir kullanıcı log kaydı tutmadığından emin olun. Bakın bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Bunları yani bir VPN'e kısa ve öz bir VPN kullandığınız zaman o VPN'i çok iyi araştırmanız lazım. Ve ondan sonra yapacaksanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Güncel yazılım. VPN yazılımınızı güncel tutarak güvenlik açıklarını engelleyin diyor arkadaşlar. Sonuç ve öneriler. VPN kullanımı birçok avantaj sağlasa da potansiyel güvenlik risklerini de beraberlerinde getirir. Güvenilir ve doğru bir şekilde yapılandırılması için bir VPN seçmek önemlidir. VPN kullanırken verilerinizi ve bilgilerinizi korumak için dikkatli olun. Herhangi bir şüpheniz olduğunda güvenilir bir uzmana danışın. Dediğim gibi arkadaşlar, bakın benim başıma geldiği için ben bunları sizlere anlatıyorum. Gerçekten VPN kullandığım zaman hesaplarımın çalındığını gördüm arkadaşlar. Ve ondan sonra hiçbir şekilde ben ne telefonumda olsun ne de bilgisayarımda olsun VPN kullanmadım, kullanmam da. Sizler de daha önce bilgisayarlarınızda kurduysanız veya telefonlarınızda kurduysanız mutlaka ve mutlaka bilgisayarlarınızı sıfırlayın ve telefonlarınızı sıfırlayın ve bir daha VPN kullanmayın. Kullanacaksanız da iyice araştırıp bu şekilde kullanın arkadaşlar. Bunlar çok önemli şeyler. Bu Sosyal medya hesaplarınızın çalınmasına neden olabilir. Telefonunuzda veya bilgisayarınızda bir banka hesabınıza girmişsinizdir. Bunun çalınması ve adınıza kredi kartlarının çekilmesi, hatta hesabınızdan para transferleri bile yapılabilir arkadaşlar. Bunlar çok önemli ve çok riskli olan şeyler. Evet arkadaşlar, elimden geldikçe sizlere açık ve net bir şekilde anlatmaya çalıştım. VPN kullanacaksanız mutlaka ve mutlaka bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Dediğim gibi bir VPN'i kullanacaksanız bütün verilerinizin ve bilgilerinizin bir üçüncü tarafa aktarıldığından hiç şüpheniz olmaz. Ve bu kişiler art niyetli ise bütün hesaplarınıza ve bütün bilgilerinize TC kimlik numaranızdan tutun ev adreslerinize kadar maalesef ki ulaşabilirler. Kesinlikle ve kesinlikle bu konuda çok dikkatli olun. Hem cebinizdeki paradan olmayın hem de sosyal medya hesaplarınızdan olmayın. Dostlarım, umarım bu video yararlı olmuştur. Umarım bu video bir ders niteliğinde olmuştur ve bunu dikkate alıp sizler de eğer ki telefonunuza ve bilgisayarınıza daha önce kurduysanız mutlaka ve mutlaka silin. Bilgisayarınızı ve telefonlarınızı sıfırlayın ve bir daha VPN'lerle uğraşmayın. Herhangi bir yere girmek istediğiniz zaman da doğru yollarla girmeye çalışın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarla görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.